Arkadaşlar merhaba, ben Gökhan. Ee, bir tanıtım videosu olarak çekeceğim bu videoyu. Beni bilenler biliyor zaten ama canlı yayınlarda çok fazla soru soruyorsunuz. Abi ismin ne? İşte nerede yaşıyorsun? Ne okuyorsun? Ne iş, ne işle uğraşıyorsun şeklinde. Ee, tekrardan başlayayım. Ee, ben Gökhan. Ee, soy ismim Ayaz. Kanalımın ismi de bu yüzden Ayaz. Soy ismimden geliyor. Ee, yirmi üç yaşındayım. Psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, memleketim Adıyaman. Adıyaman'da yaşıyorum. Ee, hayallerim ve <laughs> ideallerimle ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. Temel hedefim şu an psikolog olmak veya e, eğer e, yapabilirsiniz ise başka bir hayal olarak spikerliği kendime meslek edinmeyi düşünüyorum ama bunlar gerçekleşir mi bilemem. E, hayatın bize gösterdiği e, yola göre ilerlemeye çalışıyorum. Onun dışında arkadaşlar uğraştığım alanlarda çok kısa bir şekilde söyleyeceğim. Oyun oynamayı çok seviyorum. Zaten YouTube kanalımda da sizler bunu fark etmişsinizdir. Onun dışında kitap okumayı çok seviyorum. Ee, arkadaşlarıma vakit geçirmeyi seviyorum ama e, arkadaş tercihleri konusunda biraz daha tutucu bir insanım. Yani siz de belli bir yaşa geldiğiniz zaman eminim ki o şekilde olacaksınızdır. Ee, onun dışında anlatacağım e, şeyler, ha, YouTube'a dair hedefim yüz bin abone olmak. Tabii bu e, kırk bin abone olduktan sonra bu hedefi koydum kendime. Kısa vadede seksen bin seksen beş bin abone olmayı kendim için düşünüyorum ama uzun vadede yüz bin abone olursam hedeflerime ulaşmayı düşünüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar eğer şartlarım el verirse yazın canlı yayınlara başlamak istiyorum. Bunu farklı bir platformda olabilir, YouTube platformu da olabilir. Ve çok sorulan sorulardan bir tanesi facecam'li videolar neden çekmiyorum? Arkadaşlar facecam'li video çekmeme sebebim benim herhangi bir ekipmanım olmaması ve uğraşmamam. Yani şöyle bir şey anlatayım arkadaşlar. Telefonla oyun oynarken e, ekrana mı odaklanacaksınız yoksa oyun mu oynayacaksınız? Gerçekten bu beni çok çelişkiye düşürdüğü için açıkçası ben e, o yüzden kendimi çekmeyi çok düşünmüyorum ama canlı yayınlarda beni görüyorsunuz. Olabildiğince size e, kendi benliğimi yansıtmaya çalışıyorum. Yani yapmacık hiçbir şekilde olmamaya özen gösteriyorum. Samimiyetim ne varsa sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Umarım bu size geçmiştir. yetmiş beş bin abone için de çok çok teşekkür ederim. İyi ki sizler varsınız. Sizleri çok seviyorum. Sorularınız olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Görüşmek